Berfin merhabalar.
Merhaba Emre, nasılsın?
İyiyim Berfin'cim, sen nasılsın?
İyiyim, bayağı uzun ara verdik bu sefer.
Evet. Gerçek bir bayram tatili yaptık değil mi?
Aynen öyle. Gerçekten tam bir bayram tatili oldu. Bomba gibi döndük ama artık. Özlemiştik yayınları.
İyi oldu. İyi oldu ama yani ihtiyacımız varmış gerçekten buna. Birçok insan muhtemelen gitmiştir tatil.
Vallahi öyle.
Öyle umalım en azından. Bayram güzel bir habere imza attık Çanakkale'de.
Aynen öyle. Evet. Patladı gerçekten haberimiz.
İstersen bana biraz ver istersen.
Şimdi şöyle, Çanakkale'de aslında biz gittiğimizde zaten Emre'lerle birlikte gittik. Emre, ben ve bir arkadaşımız. Üçümüz birlikte gittik Çanakkale'ye. Gittiğimizde de şunun için gittik aslında. Müsilaj bir anda ortadan kalktı ve sanki hiç konuşulmuyordu bu konu. Yani bir anda her şey temizlenmiş gibi. Hatırlıyorsanız iş makineleri falan geldi orada. Böyle elektrik süpürgesi gibi bir şey denizin yüzeyinden müsilajı çektiler ve daha sonrasında bakan kurum bir açıklama yaptı. 20 metreye kadar Boğaz'da ve denizlerde müsilaj yok dedi. Sonra biz de bunu kanıtlamak için bir dalış gerçekleştirdik. Dalış eğitimimiz var zaten, onu tekrar söyleyelim. Ve gördük ki işte sen de gördün, ben de gördüm. 5 metreden 18 metreye kadar her yer müsilaj ve normalde bir boğazda olması gereken deniz canlılığı, deniz ekosistemi asla yok. Sadece müsilaj görebiliyorsunuz ve ölü işte iki tane deniz yıldızı. Başka bir şey ben görmedim.
Berfin, biraz bir ekleme yapayım istersen. 5 metreyi bile bulmuyor aslında müsilajın varması. 3 metrelerde kendini göstermeye başlıyor. Senin mesela o 17 metrelik olan yerde artık müsilajla kaplanmış zaten orada deniz. Ama 3 metreden itibaren evet yüzeyde hiçbir şey yok gerçekten.
Evet,
1-2 metrede bir şey yok. Ama emin olun 3-4 metre sonrasını zaten göremiyorsunuz suda. Yani suyun berraklığı tamamen gitmiş durumda. Ayrıyeten o kadar aşağıdan başlıyor ve deniz altında yaşam kalmamış diyebiliriz. Yani çayırlar ölmek üzere, balıklar çok az. Diğer deniz canlıları yaşamıyor neredeyse.
aynen öyle.
Ve hala insanları kandırmaya devam ediyorlar bu konuda. Müsilaj bitti. Alın işte balık ekmek yiyebilirsiniz rahatlıkla. Biz yiyoruz, ediyoruz.
Ya ben de onu diyeceğim yani ha sen gördün ya, oradan değil balık ekmek yemek, oradan midye bile yenmez yani, ne balık ekmeği, balık yok zaten orada, en azından bizim daldığımız yer Hocalar Koyu'nda daldık. Yani kasıtlı bir şekilde yanlış bilgi veriliyor Emre. İnanılmaz bir şey değil mi bu yani? Hani bir ülkemizin bakanı 20 metrede müsilaj yok diyor 20 metreye kadar ve dalıyorsun, dediğin gibi 3 metreden itibaren müsilaj var. Komik yani, gerçekten çok komik.
Yani bunu biraz şuradan güzel oldu. Hem bunu görüntülemek hem de kendi gözlerimizle görmek. Yani yaşayınca daha rahat farkına vardık. Evet, bu dokununca ya da varsayıyorum yani yanına gelince insan sağlığına zarar veren bir şey değil müsilaj. Ama denizdeki bütün yaşamı yok ediyor. Bütün besin zincirini yok etmiş durumda. Böyle bir sıkıntısı var. Buradan Yunanistan'a doğru kayıyor, Ege'ye doğru kayıyor.
Aynen öyle.
Bunlar görüldü yani.
Ege'ye doğru kayıyor.
Bunlar görüldü. Çanakkale Boğazı'nda gördüysek bunu, demek ki bu gerçekten Yunanistan'a da gidiyor, bu bir rivayet değil. Gerçekten bu Ege Denizi'ne de geliyor. Gördüğünüz üzere.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani biz şimdi Ege'de yaşadığımız için burada işte İzmir sahillerinde görmediğimiz için daha rahatız ama arkadaşlar muhtemelen 4-5 aya burada da aynı müsilaj sıkıntılarını göreceğiz. Önümüzdeki yaz belki de biz de denize giremeyeceğiz yani. Hani çok çok büyük bir sorun bu.
Kesinlikle öyle.
Devletin bir an önce gerçekçi ve çözüm üreten politikalarla bu işi yürütmesi lazım. Yani çok acınacak haldeyiz bence denizlerde.
Yani deniz, kesinlikle denizin yüzeyi temizlenince bir anda her şey bitti. Bak her şey tertemiz demeye başladılar da hiç öyle değil.
Aynen.
Yani hiç öyle değil.
Aynen öyle. Ne yazık ki öyle.
Yani bu eleştirilerimizden sonra bugün yayınlanan bir video var. Bayağı tepki topladı sosyal medyada. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın İstanbul videosu. İsterseniz önce bir ekrana getirelim.
Hı hı.
Ondan sonrasında yorumlarımızı yapalım.
Evet. Aynen.
Evet, video bu kadar var.
Emre, videonun çekimi güzel. Onu net söyleyeyim. Bence çekim çok güzel bak. Video çok güzel aslında da.
Ben bu şarkıyı da çok severim. Ayyuka'nın Yuka'dan şarkısı. Umarım telifleri falan vermiştir.
Şarkı da çok güzelmiş.
Gruba müziklerini.
Yani umarım vermişlerdir herhalde. Yani vermedilerse büyük skandal da.
Şimdi sen istersen bunu biraz değerlendir. Sen bunu değerlendirirken ben de şey alacağım. Bu konuda yapılmış olan tepkileri ekrana getireceğim sosyal medyada.
Tamam.
Bir yandan biz konuşmaya devam edelim.
Hı hı. Tamam. Aynen.
Şimdi şöyle, video çekimi olarak da çok güzel, kullanılan müzik de çok güzel, teknik olarak bence her şey muazzam olmuş. Yabancıların, yabancı herhalde oyuncular, öyle düşünüyorum yani, böyle Türk şeyi yoktu.
Öyle
Kıyafetler falan on numara, her şey çok güzel. Ama şöyle bir şey var aslında, bazı kesimlerin, bunu iktidar kesimi de demek istemiyorum aslında.
Kesinlikle.
Çünkü iktidarda da böyle olmayan, yani bu düşüncede olmayan ve iktidarı destekleyen çok insan var. O yüzden yobaz kesim diye nitelendireceğim. Ben bazı yobaz kesimlerin işte bu videoyu mesela bu videoda olan yaşam tarzına karşı çıkıyorlar ya aslında, ya da bu videoda olan o yaşam tarzını bir şekilde sıkıştırmaya çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Elimizden bu yaşam tarzını almaya çalışıyorlar ya. Bu en kötüsü.
Ben bak şimdi.
Yani şimdi İhsan Şenocak bunu izleyip kudurmuştur bence.
Evet. Gelen tepkiler de biraz daha öyle zaten.
Sinirden tırnaklarını yiyordur.
Mesela yazar Mine Söğüt Türkiye'yi terk edip Türkiye'ye gidesim geldi demiş. İşte bir Twitter kullanıcısı yaşadıkları yaşam tarzı ve turist.
Aynen. Ya bir de İstanbul gerçekten. Aynen. Dediğin gibi. Bak mesela Can Gürses çok güzel yazmış. Ben de gördüm onu. Dans eden kadınlar sokakta böyle. Hakikaten yani bunlar ne yazık ki olmuyor ülkemizde, olması gerekiyor aslında. En güzel, Avrupa'nın en güzel kentlerinden, yani en güzel, en simgesel yerlerinden biri İstanbul. Tüm dünyanın hatta öyle neredeyse, ama işte hale bak yani.
Kesinlikle. Bak mesela bu yorum da kıymetli bence. Başörtülü bacım yok, din kardeşim, Afganlar yok, Suriyeli mülteciler yok, sahillerdeki müsilaj yok, gece 12'den sonra yasaklanan müzik var, sabah akşam küfredilen gençlik var, aydınlık insanlar var demişti.
Yani başörtülü bacım. Aynen öyle. Ya bir de Emre şöyle bir şey.
Yani genel olarak zaten bunu Gaye Su Akyol da aynısını söylüyor.
Aynen. Aynen mesela, evet. Sonda şeye dikkat ettin mi? Masada su var yine. Suyun dışında başka hiçbir şey yok.
Evet.
Videonun sonunda masada su var.
Nerede?
Videonun sonunda masada oturuyorlar ya.
Ona dikkat etmedim.
Orada su var sadece. Su var, başka bir şey yok. Yani yapmayın Allah aşkına. Yani bu kadar olmanıza gerek yok.
Evet.
İnsanlar alkol içiyorlar yani arkadaşlar. Türkiye'de de yabancılar da alkol içiyorlar yani. Yabancılar için böyle bir video çekiyorsa oraya bir rakı koysaydın daha çok insan gelmek isterdi bence yani.
Yani çok enteresan olmuş.
Oturup boğazın kenarına karşı su içme keyfi olmuş biraz.
Bu şeyden dolayı enteresan geliyor işte bana. Yani gerçekten de istedikleri yaşam tarzı bu değil Türkiye'de. Dayatmaya çalıştıkları, kurgulamaya çalıştıkları, yani iktidarın istediği, görmek istediği videodaki insanlar gibi bir yaşam tarzı değil. Ama bunu göstermediği sürece turist çekemeyeceksin.
Heh, değil, evet, bu kesin kesin.
Zaten batıda, Türkiye'ye göre batıda yaşayan turistleri çekmen çok zor. Hadi Arapları çekmeye çalışsam bile Araplar da buna geliyor zaten. Bu tip bir yaşam burada var olduğu için geliyorlar. İstanbul'u en güzel gösteren videolardan biri olmuş. Umarız gerçekten de gerçekleşir bunlar yakın zamanda.
Evet. Aynen, umarız bir gün böyle bir İstanbul görürüz de biz de gideriz yani. Emre sen ister misin şahsen? Mesela ben hani ne bileyim Norveçli olacağım. Bu taraflara geleyim hani biraz dedim. İstanbul'u tercih eder miyim tatil için? Şu an bilmiyorum yani.
Bu videoyu görsem, gerekli araştırma yapmasam gelirim.
Ha, videoyu görüp ben de gelirim, hiç sıkıntı yok. Ama orada yaşayan bir kişiyle konuştuğumda fikrim tamamen değişir yani.
Yani burada insanlarla konuşmana gerek yok. Türkiye biliyorsun yani gerek açıklamalarıyla gerek işte uluslararası siyasette gösterdiği tavırlarla yurt dışında da basının büyük ilgi odağı. Yani yurt dışında yani Norveç'te yaşayan insan da, Amerika'da yaşayan insan da, ne bileyim Paraguay'da yaşayan insan da ister istemez Türkiye konusunda belli fikirlere sahip.
Aynen öyle.
Çünkü dediğim gibi çok fazla basında, medyada yer alıyoruz ülke olarak. Bunları da görüyorlar. Yani bu video kurtarmaz bizi, öyle söyleyeyim ben.
Aynen. Bak Emre, bu video üzerine konuşmadık. Faslı bir arkadaşım var benim. Fas'ta yaşıyor.
Hı hı.
Ben hep Fas'a gitmek istiyorum. İşte sonbaharda falan gideyim diye konuşuyorduk çocukla. Çocuk diyor ki ben diyor Türkiye'ye gelmek istemiyorum. Al bak Allah Faslısından bahsediyorum yani. Fas'tasın be kardeşim.
Lütfen.
Hani Arap Baharı'nın olduğu yerlerdesin. Ben Fas'a gelmeye okeyim. Sen Türkiye'ye gelmek istemiyorsun. Yani bu kadar algı işte bu kadar kötü yani.
Fas da müthiş bir Fas da gerçekten müthiş bir ülke. Yani en azından dışarıdan görünüşü öyle.
Müthiş bir yer canım, müthiş bir yer yani. Aynen.
Ben bu arada yani bugün çok sıcak ama önümüzdeki günlerde daha da sıcak olacağını uyarmış olalım.
Dışarıdan gör bakalım.
Çarşamba günü 40, Perşembe 41, Cuma, Cumartesi, Pazar 42 derece gözüküyor şu an için. Bunun bilgisini paylaşalım biz dinleyenlerle de.
Of of. Güneş koruyucusuz ve şapkasız çıkmayın.
Şimdi kesinlikle ekrana getireceğimiz bir haber var. Bizim de çok aynı noktada buluşamadığımız, tam düşünemediğimiz bir haber. Bir okuyalım haberi.
Evet.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dan eleştirilere yanıt. Bolu'da bulunan göçmenlerin su ve katı atık bedellerini 10 kat arttıracağını söyleyen CHP'li Belediye Başkanı Tanju Özcan, göçmenlerin geri gönderilmesi konusunda söylediği sözlerin arkasında olduğunu söyledi. Yani burada Tanju Özcan'ın göçmenlerden, mültecilerden ya da siyasi sığınmacılardan toplanan su ve katı atık bedellerinin 10 katı alınacak diyor. Bir Türk vatandaşından 1 lira alınıyorsa, bir örnek veriyorum Iraklı'dan 10 lira alınacak diyor burada.
Aynen.
Ve bu kararında bu işte durumda kararlıyım diyor.
Aynen.
Kesin savunuyor.
Arkasındayım diyor.
Partiden de bir uyarı almadığını
Şey giderken de aynen bak orada o sözcüğe bir tıklasa belki videosunu görebiliriz orada. Şey diyor, biz diyor yardımlarını kestik, en aşağıda ilgili haberler kısmında var bak.
Yukarıdan mı?
Şey biz diyor bu insanlara işte şey yaptık, yardımlarını kestik, gitmediler ki yer kiralamadık, işte belediye yeri kiralamadık, gitmediler. Ama artık hala daha gitmiyorlar. Biz Bolu'da istemiyoruz. O yüzden bunları böyle 10 kat fatura yapacağız diyor. Belki açabilir o video.
Yankı yapmayacaksa bir açalım bakalım Berfin, bir deneyelim.
Hı hı.
Karaca'da tartışmasız fiyatlar dönemi.
Sözcü ne yazık ki fazla reklam alıyor.
Aynen ya, hakikaten Adblocker'da çalışmıyor.
Reklam olmadan dönmüyor.
Hani neyse dedi bu ya zaten Tanju Özcan gayet bence ırkçı bir insan yani bunu da saklamıyor <laughs> yani.
Yeri ruhsatı vermiyorum diyorsun, gitmiyorlar. Bundan sonra biz yeni önlemler almaya karar verdik. Önümüzdeki hafta belediye meclisi var arkadaşlar. Yabancı uyruklu kim varsa abonemiz, su fiyatlarına, katı atık ücretlerine başta olmak üzere bazı kalemlerde 10 kat zam yapacağız. Yani Türk vatandaşı ile yabancı uyruklu vatandaş aynı fiyattan suyu kullanamayacak. 10 kat suya, 10 kat katı atık vergisine, ücretine zam yapacağız.
Bunu söylemiş Berfin.
Aynen.
Burada da zaten mesela istiyoruz.
Ya şimdi
Birileri bana faşist diyecek. Hiç umurumda değil demiş zaten burada Tanju Başkan da.
ya ama faşizan bir hareket yani böyle bir şey olabilir mi? Ya şimdi şöyle bak çok popülist bir tavır ve herkesin aslında şu anda özellikle bu Afgan göçüyle alakalı çok insanın kafasında soru işareti var.
Yani
Birçok Afgan geliyor buraya. Yani Afganistan'dan buraya yürüyerek geliyor insanlar. İran'dan geçiyorlar. Tabii ki çok Türkiye'nin nereden tutsan elinde kalır bir göç politikası olduğu kesin. Yani bu düzensiz göçmenlerin hiçbir şey sorulmadan, bir kayıt altına alınmadan ülkemize girmesi ve işte sonuçta topluma ayak uydurmak için herhangi bir oryantasyon eğitimi de verilmemesi gerçekten çok çok büyük bir sıkıntı ve herkesi de çok rahatsız ediyor bu durum. Suriyeliler artık kabullenmişti toplum bir şekilde. Ama Afgan mültecilerle birlikte bu düzensiz göçmen sorunu yeniden patladı. Şimdi Tanju Özcan'ın da söylediği çok popülist bir söylem. Zaten seçilirken de ben Suriyelileri Bolu'dan göndereceğim diye şey yapmıştı. Ben Edirne sınır kapısındaydım geçen yıl bu açıldığı zaman kapılar. Orada da gerçekten Bolu'dan deli gibi otobüs gelmişti biliyorum yani çok otobüsle de çok mülteci gönderdi. Ama şimdi bu yapılan ya bu söylediği hani ben de istemiyorum arkadaşlar mülteci olsun ülkemde aynı yerde yaşayayım falan bir Afganla bir Suriyeliyle hani bu ırkçılık anlamında değil. Keşke herkesin ülkesinde rahat bir sistem olsa, hepimiz kendi ülkemizde yaşasak ama madem düzensiz bir göçmen durumuna gelindi, biz de Allah korusun ileride başımıza böyle bir şey gelebilir. Onlar da buraya geldiklerinde 5 kuruş paraları çalıştırılıyorlar. Sigortaları yapılmıyor bu insanların. Kadınların biliyoruz yani kadınların evlendirildiğini, kadınların bildiğin evlilikçe satıldığını biliyoruz. Bu da çok kötü bir şey yani. İnsanlar da Afganistan'dan Türkiye'ye canım sıkıldı yürüyeyim demiyor.
Neyse sonuç olarak bu 10 kat şey yapacağım, suç duyurusunda bulunulmuş. Bence inceleme de başlatılmalı. İnsan haklarına gayet aykırı böyle keyfi bir karar alamaz Tanju Bey. Eğer bugün Afganları sevmiyor, yarın Kürtleri sevmezse ne yapacağız? Arapları sevmezse ne yapacağız? Yani Tanju Bey'in sevdiği kesime göre mi katı atık bedeli olacak? Ayrıca mesela orada belki yabancı uyruklu vatandaşlar diyor Alman yaşıyor Bolu'da belki 10 yıldır. Kardeşim ödemek zorunda mı yani 10 kat para? Böyle bir şey olabilir mi? Bence CHP'nin de gayet inceleme başlatması lazım. Yapılan insan haklarına aykırı, kanunsuz bir iş. Bu kadar basit.
Berfin bu arada bunu da almayı unuttuk. Bunu yani yeri gelmişken aslında biraz mültecilerle alakalı olduğu için söyleyelim bu haberimizde. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Yerel Yönetimler Başkanı Mehmet Özhaseki, Suriyeli ve Afgan sığınmacılara ilişkin şimdi bazı şehirlerde sanayi onlar ayakta tutuyorlar.
Yani
Gaziantep sanayisine gidin, yüz binlerce insan en ağır ve en zor işlerde çalıştırılıyorlar dedi.
Köle yaptık diyor ya, köle yaptık diyor. Bak böyle bir rezalet olabilir mi? Mültecileri aldık biz köle yaptık diyor resmen. Genel Başkan Yardımcısı bunu diyen adam.
Yani Mehmet Özhaseki bir de AK Parti içerisinde gerçekten önemli bir isim. Hani en önemli isimlerden biri bunu söylüyor ve mültecileri demek ki bu açıdan bakıyorlar ki düşündüğünde gerek tarımda gerek sanayide sigortasız ve ucuz olarak çalıştırıyorlar Afganları da, Suriyelileri de aynı şekilde çalıştırıyorlar.
Aynen öyle.
Ama yani bu yüzden Afganları kontrolsüz bir şekilde ülkeye alamazsınız ya da Suriyelileri kontrolsüz bir şekilde yani ülkeye alamazsınız.
Aynen öyle.
Dediğim gibi bunların bazıları gerçekten oryantasyon gördü ya da kendi kendine adapte oldular topluma. Ama birçoğu topluma adapte olamıyorlar yani. Oradaki yaşantılarıyla buradaki tutmuyor. Bu da şehirlerde ciddi problemlere yol açıyor. Ciddi kavgalara, tartışmalara yol açıyor. Ama iktidar hala bu konuda
Kendi aralarında da kavga ediyorlar zaten yani hani Türk vatandaşı.
politikasını değiştirme derken politika üretmedi bu konuda hala yani. Gerçekten bizim bir politikamız yok. Ne yazık ki yok. Gelen gelsin mantığıyla bakıyoruz.
Aynen.
İşte 20 liraya, 50 liraya bütün gün çalışacak işçi gözüyle bakılıyor.
Ya bakın Salihli'de ya gerçekten çok acı bir şey aslında yani. Bizim de yaşadığımız çok acı, onlarınki de çok acı. Salihli'ye git bak Emre, yani çoğu üzüm toplanılacağı zaman, zeytin toplanılacağı zaman insanlar 20 liraya 30 liraya güneşin alnı kabağında çalışıyorlar yani.
Kesinlikle öyle. Yani
Belki 20-30 çok söylemişimdir bu arada hani fiyatı uydurdum da.
ya bir Türk bir işçinin alacağının maksimum yarısına çalışıyorlar Berfin ya. Yani benim duyduğum
Aynen, aynen, aynen öyle.
Umarız ya bu durum düzelir. Yani evet, Tanju Bey'in yaptığı bence de doğru değil. Yani insan haklarına kesinlikle aykırı. Sonuçta onlar
Ya bir de CHP gibi bir partide de bunu yapamazsın yani.
sıfatıyla bulunuyor. Ama bir o kadar da yanlış Mehmet Özhaseki de burada. Sanayiyi onlar ayakta tutuyor derken.
Tabii canım.
Şimdi bunu da sürekli konuşuyor.
Aynen öyle.
Yani popülist bir söylem aslında bu da. Yani kendi vatandaşların işsiz kalıyorken Afganlar, Suriyeliler çalışabiliyor ülkede. Yani ne yazık ki önce bir kendimiz toparlayamadan bu toplara giriyoruz biz yani. Afganları getirelim, Suriyelileri getirelim, İranları getirelim ama sonra da böyle şişkinlik oluyor işte şehirlerde.
Aynen öyle. Emre yani gerçekten çok enteresan. Dediğin gibi Mehmet Özhaseki'nin yaptığı açıklama bence çok skandal bir açıklama. Yani bir partinin genel başkan yardımcısı düzeyinde bize gelen mültecileri resmen köle olarak kullanıyoruz biz. En ağır sanayide çalıştırıyoruz. Çok daha az para veriyoruz diye kendisi bir açıklama yapıyor. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Bir de Seyit Torun galiba açıklama yapmış. Kendi fikridir gibi bir şey söylemiş. Tanju Özcan'la ilgili.
Tanju Özcan için mi?
Hı hı, galiba yani ya da ismi yanlış hatırlıyorum ama belki de yanlış hatırlıyorumdur ama CHP'den de önemli bir isim kendi görüşüdür demiş. Daha sonrasında bir haber daha düştü CHP ile ilgili, onu görmedim. Ama aynen ama yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bunu bizim bu belediye başkanımızın kendi görüşüdür deyip bırakması bence çok yanlış. Dediğim gibi bugün Tanju Özcan bunu Afganlara yapar, Suriyelilere yapar. Sen bunu kabul edersen yarın yine Tanju Bey'in beğenmediği ya da Tanju Bey gibi insanların beğenmediği ırklarla ilgili çok daha büyük sıkıntı yaşayabiliriz yani. Bu insanların keyfine mi kaldı o para ödemek? Ben anlamadım yani CHP bunu nasıl kendi görüşünde deyip atar onu hele hiç anlamadım. Partili değil mi Tanju Özcan?
Şimdi benim anladığım, ben şunu anladım. Şu an açıklamayı okudum sen konuşurken. Seyit Torun şunu söylemiş yani. Görüşleri kendisini bağlamaktadır. Su gibi temel bir yaşam hakkının bırakınız engellenmesi, bu konu tartışılması dahi parti politikalarımıza taban tabana zıttır demiş. Partimizin kırmızı çizgisi hiçbir insanın ayrımcılığa maruz kalmamasıdır demiş.
Ha tamam söylemiş.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Kendi görüşü olabilir, evet, partiye danışmadan bu karar almış olabilir ama partinin bu konuda bir dayatması olmalı diye düşünüyorum. Yani sen bizim doğru evet.
Ya Emre bir disiplin soruşturması başlatılmak zorunda ya. Bence ihraç edilsin yani. Böyle bir şey olabilir mi?
Aykırı bir hareket gösteren, aykırı bir politika sergiledin, ya bu politikadan dön ya da gereğini yap. Yani biz burada akıl vermek gibi olmuyorsun ama sanki olması gereken bu.
Aynen öyle. Aynen öyle yani hakikaten ya bu politikada ısrar edersin ki bence İçişleri Bakanlığı falan da soruşturma başlatmalı böyle bir politika olursa.
Muhtemelen.
Ha, ya da istifa edersin partiden hala da şu açıklamadan sonra ve bugün yayına çıktı ben kararımın arkasındayım yapacağım dedi. CHP'de durduğu bir dakika bile bence partiye çok çok büyük bir eksi yazar. En azından benim gözümde CHP'de çok büyük eksi yazar. Ondan sonra gidip bak CHP çıkıp da Boğaziçi'ni savundum, yok onu savundum, bunu savundum demesin Tanju Özcan'a bir şey yapıyorsa. İnsan hakkı ihlali her insan için hak ihlali.
Tabii tabii.
Kimse mülteci olmak istemiyor yani. Tek bir cümle daha ekleyeyim. Özhaseki ile ilgili. Şimdi böyle konuşuyor falan ya. O kadar kötü bir mülteci politikamız var ki. Bak biz buradan Emre, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ya Irak'a gideceğiz, yürüyerek Suriye'ye gideceğiz diye.
Hı.
Bak Suriye'ye yürüyerek gitsek almazlar bizi. O kadar <laughs> söylüyorum. Esad rejimi bizi almaz abi. Ne oluyor der.
Ya
Neden buraya geldin der. Gel bir otur bir konuşalım der. Vize istiyor ya Suriye vize istiyor arkadaşlar yani. Sınıra gitmek istiyorum, girmek istiyorum. Suriye vize istiyor bizden. Biz insanları bayramda çıkıyorlar geliyorlar yani. Bu ne rezalet ya.
Yani umalım da değişsin artık. Çünkü ciddi bir göç dalgası bekleniyor Türkiye'ye tekrardan. Bu politikalarla ayakta duramaz yani ülke.
Aynen öyle. Evet, Emre bir anlık yayından gitti galiba. Dediğimiz gibi bu konuda siz ne düşünüyorsunuz aslında? Şimdi haberler tamamen olduğu için ben Tanju Özcan'dan devam edeyim. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mülteci politikası bize de yazabilirsiniz.
Geldim Berfin.
Hoş geldin.
Bugünlük bu kadardı zaten bahsedeceğimiz haberler. Manisa'da da öyle çok yüksek düzeyde bir haber bulamadık.
Hı. Manisa'da hiçbir şey yoktu gerçekten.
Sıcaktan herkes kabuğuna çekilmiş vaziyette.
Ah, Manisa'da bir haber var. Bir haber vardı, sana atmıştım. Onu da değerlendirip ondan sonra şey yapalım mı? AK Parti Mehmet Çerçi, Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi ve Mehmet Ali Özkan, Soma Milletvekili Mehmet Ali Özkan esnafa bir ziyaret gerçekleştirdi.
Yani. Heh. Evet.
İl Başkanı Salih Hızlı ile birlikte. Bence bu çok önemli bir haber. Çünkü AK Parti'nin sahaya girmeye başladığını görüyoruz. Bu zamana kadar biraz daha sadece hani Murat Baybatur'un kurum ziyaretlerini görüyorduk. O da az bir düzeydeydi Ankara'daki iş yoğunluğu sebebiyle diye düşünüyorum. Ama uzun zaman sonra ilk defa böyle işte belediye başkanı, il başkanı, milletvekilinin olduğu ve esnafın ziyaret edildiği bir şey gördük. Valla bana biraz böyle hazırlık gibi geliyor artık 2023 startına öncesinin startına ama bir seçim haline ben AK Parti'nin de böyle girdiğini düşünüyorum havasına diyeyim.
Kesinlikle katılıyorum Berfin sana bu konuda. Geçtiğimiz günlerde, 2 gün önce sanırım, Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu'yla AK Parti İl Gençlik Kolları arasında,
Gençlik kolları aynen kapışmışlar.
yani orada Besim Dutlu'nun iddiası şu yönde, AKP il yöneticisinin dükkana gelip oturduklarını, işte halkın halk ziyareti yapıyoruz, esnaf ziyareti yapıyoruz diye paylaşım yapıyorlar şeklinde bir şey demişti Besim Başkan. Sonrasında Twitter'da bir atışmalar oldu. Akhisar'da da yani benzer şekilde çalışmalara başladı sanırım AK Parti.
Aynen öyle. Tabii şimdi burada aynen hani Besim Başkan orayı Akhisar'ı daha iyi bildiği için tabii ki o yorum yapmıştır o şekilde. Doğrudur yani. Dün ben de bu olaya <laughs> biraz tweet üzerinden girdim.
Hı?
Ya gerçekten çalışan insanı vazgeçelim artık ya bu işlerden. Çalışıyor yani adam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani keşke burada da olsa çalışsalar. Bakın Mehmet Çerçi de ne güzel yapmış. AK Parti Gençlik Kolları da Mehmet Çerçi'nin yaptığı çalışmaları paylaşsın yani. Şeyden de bir de Besim Başkan galiba davet etmiş AK Parti Gençlik Kolları'na esnaf ziyaretine. Aslında ne güzel olur biliyor musun?
Değil mi? Farklı partilerden.
Yani böyle bir siyaset hayal ediyorum ya. Hani böyle artık yaşlı, çok yaşlı genel olarak. Böyle işte çok zengin ve tuzu kuru insanların bizi yönetmesini istemiyorum yani. Hakikaten çalışan, didinen, işte gerektiğinde AK Parti ile de partisinin karşısında olan bir insanla da gezecek. Bak ne güzel çağrı yapmış yani. Ben AK Parti Gençlik Kolları Başkanı olsam vallahi giderim. Bu esnafın durumu sonuçta ülkenin sorunu yani.
İlgilendiren bir şey.
Besim Dutlu'nun sorunu değil ki.
Sadece aynen AKP Gençlik Kolları'nı ilgilendiren bir şey değil ki. Üzerinde ortak paydalar yani.
Vallahi.
İkisi de Manisa için hizmet vermeye çalışıyorsa iki kurumda birlikte çalışmalar da yapmalıdır diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle yapmalı. Bence Manisa'da il başkanları düzeyinde de yapılabilir yani. Böyle bir siyaset artık hayal ediyorum. Yeter ya, birbirimizin suratına bakamayacak, birbirimizi dinlemeyecek noktaya geldik. Gerçekten çok çok üzücü bir durum. Hep bir kamplaşma var yani. Senin siyasi görüşünde olan insanlarla görüşüyorsun, diğerlerine bir süre sonra görüşemiyorsun, tahammül edemiyorsun. Bu insan hayatında da böyle, siyasette de böyle biraz normalleşmeye hepimizin ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle Berfin'cim. Bugünlük noktalayalım mı?
Evet, yarın görüşürüz.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.